Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi dört Ekim iki bin yirmi beş Cuma gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere hava durumu konusunda gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Marmara bölgesinde dört tane ilimiz, bunlar batı bölgede yer almakta, yağmurlu olacak. Kırklareli, Tekirdağ, Edirne, Çanakkale illerimiz, diğer illerimiz bulutlu. Marmara bölgesinde en yüksek sıcaklık yirmi altı, en düşük sıcaklık on bir derece. Ege bölgesinde İzmir, Aydın, Muğla illerimiz yağmurlu, diğer illerimiz bulutlu olacak. Ege bölgesinde en yüksek sıcaklık yirmi beş, en düşük sıcaklık sekiz derece. Akdeniz bölgesinde Antalya yağmurlu olacak, diğer illerimiz bulutlu. Akdeniz bölgesinde en yüksek sıcaklık yirmi sekiz, en düşük sıcaklık dokuz derece. İç Anadolu bölgesi bulutlu olacak, yer yer yağmurlu. İç Anadolu bölgesinde en yüksek sıcaklık yirmi dört, en düşük sıcaklık beş derece. Karadeniz bölgesinde sahil şeritleri bulutlu, iç kesimler yağmurlu olacak. Karadeniz bölgesinde en yüksek sıcaklık yirmi altı, en düşük sıcaklık sekiz derece. Doğu Anadolu bölgesinde, e, aslında Erzurum, e, Kars, Ardahan bu illerimizin yağmurlu olacağını, diğer illerimizin bulutlu ya da parçalı bulutlu bir şekilde yoluna devam edeceğini sizlere söyleyebiliriz. Doğu Anadolu bölgesinde en yüksek sıcaklık yirmi bir, en düşük sıcaklık bir derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi tamamıyla parçalı bulutlu olacak. Güneydoğu Anadolu bölgesinde en yüksek sıcaklık yirmi yedi, en düşük sıcaklık dokuz derece. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte yirmi dört Ekim iki bin yirmi beş Cuma gününün güncel hava durumu bilgisine beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.